Gençler siz hayırdır? Dışarıdan mı geldiniz?
Biz geziyoruz abi Başakşehir'de.
Hayırdır. Mesela öğrenci misiniz? Sizi ilk defa gördük de.
Öğrenciyiz.
Selam verdiniz de baktım bu yabancı gibi gördük ya.
De. Ya yok kanka, ben 20 yıllık buradayım ya ben.
Burada mı oturuyorsunuz?
Evet, burada oturuyoruz.
He. Ama birinci etap hepsinden iyi değil mi?
Evet, etap ilk göz ağrısı Başakşehir'in.
Çünkü şuraya bir baksana, şu şeylere bak. Ihlamurlara, şu yeşilliklere.
Evet. Siz burada mı oturuyorsunuz?
Ya burada oturuyoruz.
Evet, burası güzel.
Memnun olduk. Çok görüşürüz.
Ben de. Teşekkür ederim. Sağ olun, iyi günler.
Kolay gelsin. Selam vermeniz hele çok farklıydı. Aleyküm selam.
Sağ olun. Selamünaleyküm. Nasılsınız abi, iyi misiniz? Çok sıcak değil mi ya?
Olsun değil mi? İyi.
İyi, <laughs> ideal mi bu? Hayırlı günler.
Hayırlı günler canım, sağ ol.
Tamam. Nereye gidiyorsun? Halı sahaya. Acelen halı saha yani. Dikkat et, düşme.
Aa, Bodycam abi.
Sen videoya çıkmıştın değil mi?
Aynen.
Aleykümselam.
Çekiyor, evet.
Öyle.
Ne haber abi? Okuldan mı çıktınız? Dikkat edin.
Başakşehir çok yaşa.
Merhaba, ne haber?
İyiyim abi, sen nasılsın?
İyi ben de.
Abi ben seni takip ediyorum Instagram'dan.
Öyle mi? Teşekkür ederim.
Evet.
Ay şu çantası bozuk çocuk değil mi şu? Çantan açık.
Yok abi, bozuk yok.
Çantam bozuktu.
Abi değiştirdim senin yüzünden ya.
Değiştirmişsin. <laughs> Değiştirdin mi? Bu daha güzel ama. Senin olduğun video çok izlendi.
İkinci biliyorum. Herkes diyor yorumlarda ikincisi gelir mi falan.
Gelecek gelecek.